Bu kadar.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Arabanın başka bir detayı yok yani.
Biz seninle trafiğe çıktık. Bende araba var, sende de bu var. Kaçla gider araba şeyinde?
Emre, biz kaç yapabiliriz bunda maksimum?
Kaçla gider?
Ne gibi?
Ne bileyim, maksimum burada kaç yapabiliriz?
Ya hocam şey soruyorum.
Aynen.
Arabayla çıktık. Kadıköy'deyiz. Emrah'ta araba var. Bende araba var. Emrah da buna bindi. Böyle kafa kafaya çıktık. Kaça kadar çıkar bunun?
110 yapabilir.
Ya bizim benim burada
Çok yüksekmiş ya.
Dişli kombinasyonuyla bu ayarlanabilir. Pistlerde daha çok alt devir, orta devirlere çalışırız. Çünkü viraj vardır ama düzlüğü bulsa 110'u yapabilir.
Şu an pistte maksimum göreceği hız ne kadar olur?
102, 103. Bu pistin karakteristiğine göre.
102. Çok güzel sürat yalnız 102.
Aynen. Aynen. Sıralamada 104'üm var bir tane.
Kesinlikle. 14.000 devir çeviren 32 beygirlik bir araç. En önemli unsuru hafiflik tabii.
Süper.
Yani araç 85 kilo, pilotla 150 kilo kabaca.
Peki o zaman pilotun da hafif olması daha hızlı artı mı katıyor?
E, artı ama kurallar gereği fazla hafiflik de, de, de şey oluyor. E, kural dışı oluyor. O yüzden kilo eşitleme vardır.
Emre bizim takımın sahibi abi. Karting takımın.
İsim soy isim.
Emre Ergör.
Emre Ergör. Çok memnun olduk.
Ben de memnun oldum. Kolay gelsin.
Direkt daldık hakikaten ama ya senin suçun ama.
Aynen öyle.
Soruyor.
Aldı abi.
Muhabbet sıcaktı ben geldim zaten.
Aynen aynen iyi yaptı. O da, o da yarış öncesi lastik ayarlarımızı yapıyor.
Teşekkür ederiz.